Herkese selam. Neredeyiz? Malibu'da El Matador Beach'teyiz. Umuyorum ki dalga seslerinden sesim geliyordur. Henüz YouTube'da yeni olduğum için mikrofon olayına daha geçmedim. Ben soğuk bence. Şöyle bir kıyafet var ama herkes bikinisiyle mayosuyla buraya çekim yapmaya gelmişler. Şurada ee, gebe bir kadın vardı. Hamile çekim yapmaya gelmiş. Burası bu şekilde doğasıyla, kayalıklarıyla ünlü bir yer. Biz de doğasını görmek, yürüyüş yapmak için geldik. Mis gibi yosun kokuyor. Deli gibi dalga var ve tam arkam şu anda büyük okyanus. Buranın doğal güzellikleri de bu şekilde. Dalgalar kayalara sürekli çarpa çarpa böyle tüneller oluşturmuş. Genelde zaten burada fotoğraf ve video çekimi yapıyorlar. Şöyle plajın öbür tarafına doğru geçelim. Gölgede güneşlenenler. <laughs> Burada yine bir hamile çekimi var. İç taraflarda da bu şekilde oluşmuş mağaralar var. Bazıları bu arada bayağı büyük. İnsanlar eşyalarını, malzemelerini koymuşlar. Güneşten kaçılmak istenirse o mağaraların içleri mantıklı olur. Öyle. Çok güzel. Işık çok güzel. Sandviçin güzel görünüyor. Şimdi Malibu Country Mart'a geldik. Burada alışveriş yapabileceğiniz yerel butikler, daha çok bohem butikler, sebze meyve alabileceğiniz, doğal ürünlere ulaşabileceğiniz yerler ve aynı zamanda da kafe ve restoranlar var. Buranın sandviçleri ünlüymüş, ödüllüymüş sandviçleri ve smoothie'leri meşhurmuş. Ben şöyle bir bowl aldım. Smoothie'miz var ve sandviç. Nasıl sandviç? Ödül hak etmiş mi? <laughs> Afiyet olsun. Yemeğimizi yedikten sonra burada birazcık daha turlayıp buradan da da Pier'e geçeceğiz. Bu arada smoothie'si gerçekten... Efendim? Smoothie'si gerçekten çok güzel. Bizimki muz, çilek, çarkıfelek meyvesi, papaya ve birazcık da portakal suyu var. Tam böyle yiyeceklerin yanında içmek için mükemmel seçim olmuş.
Çok güzel. Şu anda Malibu'da son durağımızdayız. Burası Malibu Country Mart ve Malibu Pier arasında kalan bir plaj. Burada insanlar surf yapıyorlar. Zaten surf için ayrılmış bir plaj. Denize girmek, yüzmek yasak. Hemen şurada da Malibu Farm Restoranı var. Burada deniz ürünleriyle meşhur bir yermiş. Biz akşam yemeğimizi yediğimiz için buraya uğramadık ama deniz kenarı çok güzel bir restoran. Hemen devamı da Malibu Pier'e doğru gidiyor. Yeah. <laughs> Güneşi burada batırıp buradan sonra tekrardan Los Angeles merkeze dönüp oradan evimize gideceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şöyle Yiğit'e de göstereyim. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.